Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu, eğer bu hayat benim hayatım demek istiyorsak öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizinle bugün paylaşacağım bilgi çok değerli. Çünkü hepimiz kendi hayatımızı yaşadığımızı düşünürken aslında başkalarının bizim için hazırladığı, bizim için uygun olduğunu düşündükleri hayatı yaşıyoruz. Bizim için başkaları tarafından konulmuş kriterlere uymaya çalışırken, o kalıpların içerisine girip orada kendimize yer edinmeye çalışırken asıl kendimizden belki de uzaklaşıyoruz. Hayatınızda sizin için konulan bütün kriterlere ulaşıp mutsuz olduğunuz oldu mu? Ben böyle çok insan tanıyorum. Çünkü asıl önemli olan şey bizim neden burada olduğumuz. Ama biz derken bu beden ve bu zihinden bahsetmiyorum. Asıl bizden bahsediyorum. İçimizdeki fiziksel olmayan boyuttan bahsediyorum. Yani ruhumuzdan bahsediyorum. Ruh neden bu deneyime geldi, neden bu deneyimi seçti? Bunu en iyi o biliyor. Eğer biz ruhla aynı doğrultuda gidiyorsak, amacımız doğrultusunda hareket ediyorsak fiziksel boyutta, o zaman kendimizi iyi hissediyoruz. Çünkü asıl bizle yolda yürüyen biz birbiriyle aynı fikirde, aynı doğrultuda el ele kol kola ilerliyor. Ama ne zaman ki biz kendimizi kötü hissediyoruz, bu bize gösteriyor ki asıl bizle fiziksel boyutta ilerleyen biz arasındaki mesafe açılmaya başlıyor. Bu mesafe açılmaya başladıkça bizler temelinde kendimizden uzaklaştığımız için kendimizi kötü hissetmeye başlıyoruz. Aslında eğer sadece iyi hissetmenin peşinden gidebilirsek, her zaman söylediğim gibi bir şeyleri yapmaktan ziyade bir şeyler olmak bizim için öncelik olabilirse, o zaman buradaki bulunma amacımıza aynı doğrultuda yürüyeceğimiz için kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Kendimizi daha iyi hissettikçe kendimiz için bize kendimizi daha da iyi hissettirecek deneyimleri çekebiliriz. Ama bunun için öncelikle bu benim hayatım diyebilmemiz gerekiyor. Bugün birazcık bununla ilgili konuşalım ama tabii ki her zaman olduğu gibi olmazsa olmazımız videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Evet arkadaşlar, bu benim hayatım demek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Bizim için programlanan hayatı bir kenara koyup kendi hayatımızı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi bu konuyu nereye bağlayacağız? Eminim uzunca bir süredir beni dinleyen veya kişisel gelişim konularıyla ilgilenen herkes bu konunun nereye gittiğini anlamıştır. Hayatımızın %95'ini, bazı çalışmalara göre %98'ini kim yönetiyor? Bilinçaltımız yönetiyor. Bilinçaltımızı kim programlıyor? En yoğun şekilde 0-6 yaş arasında programlanan bir mekanizma ise eğer bilinçaltı, o zaman 0-6 yaş arasında etrafımızdaki insanlardan, yaşadıklarımızdan, edindiğimiz intibalardan bilinçaltımızda belirli inançlar, belirli düşünce kalıpları oluşmaya başlıyor. Daha sonra bizler büyüyoruz. Büyüdükçe yavaş yavaş kendi fikirlerimiz oluşmaya başlıyor. Kendi hayatımızı kendimizi bulmaya başlıyoruz diyorum ama aslında bunlar tuzak kelimeler. Çünkü aslında pek de kendimizi bulmuyoruz. Tabii ki arada gerçekten kendini bulabilen insanlar da var mutlaka. Ama çoğunluktan bahsediyorum. Bu çoğunluğa ben de kesinlikle dahilim. Hatta en ön sıradayım diyebilirim. Bizler büyüdükçe, kendi fikirlerimizin geliştiğini düşündükçe aslında ne yapıyoruz? O 0-6 yaş arasında en yoğun şekilde dışarıdan programlanan bilinçaltımızdaki oturmuş düşünce kalıpları ve inançlar doğrultusunda kendimize ait olduğunu düşündüğümüz düşüncelere odaklanarak kendi fikirlerimiz olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Eylemlerimizin arkasında kendi karar verme mekanizmamızın olduğunu düşünüyoruz. Aslında tabii ki bir anlamda öyle. Sonuç itibariyle bir başkası o düşünceye odaklanmıyor veya o kararı bir başkası vermiyor. Ama odaklandığımız düşünce ve verdiğimiz karar tamamıyla bizim seçimimiz mi? Biz derken gerçek bizim seçimi mi? Yoksa bu dünyadaki edindiği bilgileri toplamış bir veri bankasının en çok aşina olduğu şeyleri seçmesi mi? Yani bilinçaltımızda oturmuş düşünce kalıplarının ve inançlarının bize yaptırdığı seçimler mi? Çok güzel bir laf okumuştum.
Çok güzel bir laf okumuştum, hiç olmadı. Burayı baştan alalım. Çok güzel bir söz duymuştum. Sanırım daha iyi oldu. Aynen şöyle diyordu. Eğer küçükken bilinçaltınız olumsuz bir şekilde programlandıysa burada sizin hiçbir kabahatiniz yok. Çünkü siz bu programlanma sırasında bunun farkında değildiniz. Ama yetişkin olduysanız ve bilinçaltının yeniden programlanabilir bir şey olduğunu öğrendiyseniz ve bu konu hakkında kendinizi iyileştirmek için bir şeyler yapmıyorsanız o zaman tek sorumluluk size ait. İşte bu ifade aslında her şeyi özetliyor arkadaşlar. Hayatımızdan şikayet ediyoruz. Hayatımızda memnun olmadığımız şeyleri dile getiriyoruz, konuşuyoruz. Onları hayatımızdan uzaklaştırmak istiyoruz. Daha iyi bir hayat deneyimini hazırlamak istiyoruz. Bakış açımızı değiştirmek istiyoruz. Kendi iç dünyamıza dönüp kendimizi toparlamak istiyoruz. Ama gerçekten uygulamada bunu ne kadar yapıyoruz? Bilinçaltımızı yeniden programlamak için gerekli sabrı gösterebiliyor muyuz? Bu benim hayatım, bana karışamazsın derken gerçekten bizim hayatımıza, gerçek bizim hayatına ne kadar sahip çıkıyoruz? Çoğu zaman kişisel gelişimde veya herhangi bir yeni bir şey öğrenmeye çalışırken insan zihnin direnciyle karşılaşıyor. Neden? Bunu hep konuşuyoruz. Zihin yeni bir şeyi hiçbir zaman hoş karşılamıyor. Yeni şeyleri hep uzak tutmak istiyor. Çünkü elindeki hayatta kalma denkleminin bozulabileceğinden endişe ediyor. Çünkü zihnin birinci görevi bizi hayatta tutmak. Eğer denkleme yeni bir şey gelirse hayatta kalma durumu bitebilir diye zihin her yeni şeyi ilk başta uzaklaştırmaya çalışıyor ve bunun için her türlü yönteme başvuruyor. O yeni şeyle ilgili olumsuz düşünceleri aklınıza getirebilir, rüyalarınıza girebilir. O yeni şeyle ilgili olumsuz çağrışımlar yapacak şeylere odaklanmanıza sebep olabilir. Mesela bir gazete sayfasında ilk odaklandığınız şeyi, o yeni gelen şeyi dışarıda tutmak için o doğrultuda seçiyor olabilir zihnimiz. Türlü türlü oyunlara başvurabilir. Ama bizler kararlı durursak, bilinçli zihnimizi o %5'lik kısımla dik durabilirsek ve akıllıca bu mücadelemizi verebilirsek, o zaman zaman içerisinde zihne bunu kabul ettirebiliyoruz ve artık zihin için o yabancı bir şey olmadığından o direnç ortadan kalkıyor ve bizler daha rahatlıkla bu yeniliği hayatımıza sokup hayatımızda yeni bir sayfa açabiliyoruz. Ama işte o ilk etap, o ilk etaptaki direnç, o direnci aşana kadar gerçekten kararlılık gösteriyor muyuz? Aldığım çoğu mesajda, çoğu soruda Yeni bir şeyler yapmaya çalışırken, işler hafif olumluya gitmeye başlarken yaşanılan bir tane olumsuz deneyimde insanların moralinin hemen bozulduğu, motivasyonlarının kırıldığı, üzüldüğü ve bu noktada vazgeçmeye çok yakın olduklarını hissediyorum, görüyorum. Benimle paylaşılanlar bu şekilde. Şimdi ben sadece kendi açımdan konuşabilirim. Çünkü sadece kendi deneyimime sahip çıkabilirim. Sorumluluk sadece bu deneyimle ilgili alabilirim. Dolayısıyla başkasının deneyimi için bir ancak öneri yapabilirim. O da kendi yaşadıklarım doğrultusunda. Ama şunu rahatça ifade edebilirim ki ben de tarihte gelmiş geçmiş bugüne kadar görebileceğiniz en duygusal insanlardan bir tanesi olarak, bu bir övünme değildi kesinlikle, yanlış anlaşılmasın, üzülmeye, motivasyonum kırılmaya ve o yeni düzeltmeye çalıştığım şey konusunda şevkimin kırılmasına çok açık bir insanım. Gerçekten. Yani bu benim için çok kolay bir şey. Her an pat diye bırakabilirim. Ama ona rağmen benim de başıma defalarca bir şeyleri iyileştirmeye çalışırken, bir şeyler kademe kademe iyileşirken zaman zaman çok daha ağır darbelerin geldiği oldu. Ve zaman zaman nadiren de olsa acaba yaptığım şey işe yaramıyor mu düşüncesinin zihnime geldiği oldu. Ama benim hayatımdaki diğer noktalara göre farklı yaptığım tek şey, çünkü diğer noktalarda daha kolay pes edebiliyordum. Ben burada inat ettim. Çünkü ben bu yaptıklarımın, bu izlediğim yolun benim iyiliğim için olduğuna o kadar kalbimden inanmışım ki yaşadığım herhangi bir olumsuzluk inandığım yoldan veya doğrudan beni uzaklaştıramıyor. Kendime şunu diyorum. Tamam, demek ki böyle olması gerekiyormuş. Demek ki benim bu konuyla ilgili henüz temizleyemediğim veya daha iyi bir noktaya getiremediğim şeyler var. O zaman çalışmaya devam edeceğim. Hayatımdaki diğer alanlarda da böyle yapsaydım belki çok daha farklı bir hayatımda olabilirdi. Ama o alanlarda onu yapamadım. Ama bu alanda bunu yapıyorum. Ama şimdi bana sorsanız, deseniz ki o alanlarda mı yapmayı tercih ederdin? Yoksa hiçbirisinde yapamayıp sadece bu alanda yapmak senin için yeterli olur muydu diye kesinlikle bunu seçerdim. Çünkü bu en önemlisi. Çünkü hepimiz buradan yönetiliyoruz. Bilinçaltı. Bu bilinçaltını yeniden istediğim şekilde programlamak için gerekli disipline sahip olabileceğimi bilsem diğer başka hiçbir şeyi istemeyebilirim. Çünkü en önemlisi bu. Eğer burayı düzeltebilirsem sadece bu diğer başka şeyler değil, daha da başka şeyleri hayatımda çok daha iyi noktalara getirebilirim. Ve bunun örneklerini hayatımda sürekli yaşıyorum. Her sabah uyandığımda, uyanır uyanmaz meditasyon yaparken meditasyonun sonuna doğru kendime tekrar ettiğim şu cümle: bugün her ne olursa olsun gülümsemeyi ve mutlu olmayı seçiyorum cümlesi benim için inanılmaz çok şeyi değiştirdi. Bir kere bunun benim seçimim olduğunu her gün kendime hatırlatmak beni kendi hayatımda çok daha güçlü bir noktaya getirdi. Eğer ben buna benim hayatım diyebilmek istiyorsam o zaman benim duygularımın benim seçimim olduğunu anlamam gerekiyor. O yüzden de X, Y, Z kişisi bir şey yaptığında veya işler istemediğimiz gibi gittiğinde farklı bir duygusal duruma gidiyorsak lütfen unutmayalım. Üzülüyorsak, şevkimiz kırılıyorsa, motivasyonumuz bozuluyorsa lütfen unutmayalım. Bu da bizim seçimimiz. O andaki yaptığımız seçim motivasyonumuzun kırılması veya üzülmemiz yönünde oluyor. Ama farklı bir seçim yapmak mümkün. Ve eğer bizler kendi hayatımızı düzeltmek yolunda bu noktada bu seçimleri akıllıca yaparsak, bize daha çok fayda sağlayacak şekilde yapabilirsek, işte o zaman gerçekten bu bizim hayatımız diyebiliriz. Çünkü o zaman insan hayatında yaşadığı her şeye sahip çıkıyor. Arkadaşlar, ben hayatımda şu anda ne yaşıyorsam yaşayayım, İster bunu olumlu bir sınıflandırmaya alayım, ister nötr, ister olumsuz. Hepsine sahip çıkıyorum. Birisiyle tartıştım mı? Mutlaka bu olumsuz deneyim benim enerjim yüzünden benim deneyimimde var oluyor. Çok güzel bir haber mi aldım? Mutlaka bu benim iyi enerjimin bana geri dönüşü. Bundan o kadar eminim ki olumsuz bir şey olduysa da veya olumsuz gibi gözüken bir şey olduysa da sinirlenmek yerine bunun kökeninin bende olduğunu, benden dolayı bunun hayatımda gerçekleştiğini biliyorum ve bir daha seçimimi yapacağım zaman o deneyimin tekrar etmemesi yönünde yapacağımdaki kararlılığımı sürdürmeye devam ediyorum. Ve bu sayede kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Başkalarını suçlamak çok kolay. İşler yolunda gitmediği zaman üzülmek, kendimizi şanssız hissetmek çok kolay. Bunların hepsini ben de yaşadım. Farklı alanlarda da, bu alanda da zaman zaman yaşadım. Ama en son geldiğim kararlılık noktasında artık biliyorum ki hepsi benim seçimim. Dolayısıyla lütfen bu benim hayatım demek istiyorsak öncelikle hayatımızın bütün unsurlarına, istisnasız her şeyinden Sorumlu olduğumuzu hatırlayalım. Hayatımıza sahip çıkalım. Sadece olumlu şeyleri bizim hayatımızda olacak, olumsuzlar olduğu zaman başkasının suçu olmayacak veya tam tersi olumsuzluklar bizim yüzümüzden, olumlular da işte şanslıydım canım, kesinlikle değil. Çünkü şans veya tesadüf diye bir şey yok. Eğer şans diye bir şey varsa insan o şans dediğimiz kavramı yine kendi enerjisiyle yaratıyor. Eğer şanssızlık diye bir şey varsa o kavramı yine kendi enerjisiyle yaratıyor. Her şey bizden çıkıyor, bize geri dönüyor. Bizde başlıyor ve bizde bitiyor arkadaşlar. Eğer bunu kabul edebilirsek, gerçekten kabul edebilirsek, hayatımızdaki insanları suçlamayı bırakabilirsek, işte o zaman gerçekten bu bizim hayatımız olmaya başlıyor ve o noktadan itibaren artık aldığınız her karar, attığınız her adım buradaki olma sebebinize aynı doğrultuda olmaya başladığı için kendinizi daha uzun süreler iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Daha çok huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Biliyorsunuz ki hiçbir şey yapmasam, otursam, gözlerimi kapatsam, sadece bir tane derin nefesse içimde huzur duygusunun bütün hücrelerime yayılmasını sağlayabilirim. Çünkü ben bu kadar güçlüyüm. Yani ben değil, hepimiz. Hepimiz bu kapasiteye sahibiz. Yapmamız gereken tek şey hayatımıza bütün alanlarda, bütün noktalarında sahip çıkmak, sorumluluk almak ve yılmadan dimdik bir şekilde ayakta durup yaşadığımız her duygunun, odaklanmayı seçtiğimiz her düşünce tipinin bizim seçimimiz olduğunu bilmek. Bu kadar basit. Ama basit kolay demek değil maalesef. Basit sadece karmaşık olmayan demek. O yüzden her zaman basit denilen şeyler kolay uygulanamayabiliyor. Ama imkansız değil. Kesinlikle değil. Sadece kararlılık, istikrar, devamlılık gerekiyor. Bunları yaptığımız sürece, hayatımıza sahip çıktığımız sürece bu benim hayatım diyebiliriz ve gerçekten hangi sebep için buradaysak o sebep doğrultusunda hayat deneyimimizi yaşayabiliriz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.